Hocam herkes kayınvalideden şikayet ediyor ama benim oğlum da dört aylık evli. Ben var mıyım yok muyum umurunda değil.
Ya birazcık müsaade et ya.
dört aylık kısa mı?
Dört ay olmuş daha ya. Bırak bir cicim ayları. Bir sal.
Geçsin mi diyorsun?
Sal ya, bir sal.
<laughs>
Dört aydı, dört aylık evliliği. Bir sal ya, bir sal. Şöyle bir, bir sene bir geçsin, korkma. Korkma. Eğer onunla sağlıklı bir bağ kurmuşsan, sağlıklı bir bağ kurmuşsan o hep orada.
Bağ kurduysanız. Evet. O hep orada.
Ama bak, eğer aranızdaki bağ sağlıklı bir bağ değilse, bağımlılık bağıysa,
Yanındayken bile uzak hissediyorsun.
ı-ı. Evet öyle.
Öyle hissediyorsun.
O öyle hissediyor da benim söylemek istediğim başka bir şey.
Hı hı. Hı.
Sana bağımlıyken şimdi kime geçti onun bağımlılığı?
Hı hı. Eşini.
Eşine geçti. Şimdi böyle bağımlı tipler yetiştiriyor ya anneler. Ne yapıyor? Bazen de öyle oluyor.
Hı.
Senden bir kopartıyor bağını, gidiyor senle olan, anne olan, anneli ile olan anne oğul bağını <clears throat> tutuyor, karısıyla kuruyor.
O da karısına mı yükleniyor? Bağını. Çocuğa.
Karısı da ona bir güzel annelik yapıyor. Zaten bizim kadınlarımız annelik yapmayı biliyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar. Kusura bakmayın, öylesiniz. Hani e, sadece onu biliyorsunuz. Şehvet, şehveti bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Niye bilmiyorsunuz? Çünkü ya anneleriniz size şehveti öğretmediler.
Görmediniz çünkü. Şahit olmadınız.
Ee, bilmiyorlardı. Bilen de öğretmiyor. Niye öğretmiyor? Ee, işte bir şekilde kötü yola saparsınız. İşte yanlış işler yaparsınız. Aman o duygu canlanmasın. Boş ver, o duygu olmasa da olur falan filan diyerek.
Tehlikeli duygular diye.
Küçük olsun, bizim olsun, e, kontrolümüzde olsun. El alem ne der, bize laf söz gelmesin. Aman bir kaza bela olmadan şunu başımızdan bir atalım. Kocasının evinde ne hali varsa görsün. Çünkü sizi düşünecek halleri yok. Kendilerini düşünüyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü benciller, çünkü narsistler. Niye bencil, niye narsist annelerimiz ve babalarımız? Çünkü onları da anne ve babaları düşünmedi. İş ne yaptı? Başa düştü. Baktı ki kimse beni düşünmüyor.
Kendilerine
O zaman ben kendimi düşüneyim. Ama bu hangi evrede oluyor?
hayatta kalmak için.
Bu çocuk dünyaya getirdiği evrede kendi derdine düşüyor. Ve bu sefer çocuğunu ihmal ediyor. Dolayısıyla ona şehveti öğretmiyor. Kadın olmayı öğretmiyor.
Öğretmiyor.
Baba erkek olmayı öğretmiyor. Bak, baba da erkek olmayı öğretmiyor erkeklere. Anne kadın olmayı öğretmiyor. Babanla baba oğul konuşması yaptı mı? Yok hocam diyor. Biz hiç öyle bir şey yapmadık diyor.
E baba da o şeyden kurtulamıyor ki çünkü o bağımlılıktan, o da o da o bağımlılık zincirinde.
Tabii baba da birey olmuş değil ki. Baba da hala annesine bağımlı.
Tabii.
Hocam babam gelirdi diyor.
Aynen öyle.
Önce Amcamlar, e, babaannemler üst katta otururdu diyor. Önce oraya çıkardı diyor.
Çıkardı.
Bir iki saat orada geçirirdi diyor. Yemeğini orada yerdi diyor.
Sonra ona geliyordu.
Ondan sonra aşağı inerdi diyor. Annemciğizim de onu öyle yolunu gözlerdi. Gelirdi. Ondan sonra zaten ya uykusu gelirdi yatardı diyor. Ya elinde telefon telefonla ya da televizyon. Hiç bize baktığı yok.
O babanın gündeminde babalık zaten kaçıncı madde ki?
Tabii. Aynen o adam baba olma olgunluğuna sahip değil.
Değil.
Ve bu adam karısını aldattı sonra. Kaç yaşından sonra üstüne üstlük de o aldattığı videoları da çekmiş.
Hmm. Hı hı. Çok güzel.
Ondan sonra telefonunu yüklemiş.
Ah,
Kızı da baba telefonunu verir misin bir şey bakacağım diye, adam salak veriyor kızına telefonu. Kızı, ergenlik dönemindeki kızı babasının porno filmini izlemiş. Yani ergenin dibi. Lan madem arkadaş böyle bir halt işliyorsun, telefonu niye kaydediyorsun?
yapıyorsun. Niye kayda geçersin?
Ya madem telefonuna kaydediyorsun, kızının eline niye veriyorsun? Ama adamın duygu yaşı henüz daha on üç, on dört, on beş yaşında.
Onu hesaplayamıyor ki. O hesaplayamıyor.
Yani lehine ve aleyhine olacak şeyleri hesaplayabilecek durumda değil.
Değil.
Anasının kuzusu. Kız ayrı bir travma yaşıyor. Sonra kız geliyor annesine. Annesi kadın görüyor. O ayrı bir travma yaşıyor.
Anne ayrı travma.
<coughs> Darma duman. Kadın ne yapacağını bilemiyor. Gidecek yeri yok. Herkes affet, idare et, erkektir, yapar falan filan vesaire. Of, neler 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 yani.
Çık işin içinden işte.
Şimdi böyle bir babanın e, oğlu erkekliği öğrenemiyor çünkü önünde model de yok. Yani adam da bilmiyor. Hani bilse kel ilacı başına ne yapacak? Sürecek. Şimdi o adamın babası demiyor mu?
İşte öğrenmek için de biraz maruziyet gerekiyor.
Lan sıpa, kocaman adam oldun. Karın var, üç tane çocuğun var.
Hı hı.
Hala ananın dizinin dibinde ne oturuyorsun? Hadi oradan densiz, var git evine demesi gerekirken demiyor bunu.
Hı hı hı.
Çünkü adam da babası da bilmiyor. Böyle kuşaktan kuşağa aktarılan bir e, bozukluk, bir patoloji bu böyle.
<laughs> Babasının dışında bir şey yaşamadı ki.
Bunu kıracaksın arkadaş. Bunu kıracaksın. Bunu şuna benzetiyorum ben. Hani Hristiyan bir ailede doğmak gibi bir şey bu.
Hı hı.
Yahudi bir ailede doğmak gibi, ateist bir ailede doğmak gibi bir şey. Ateizm öğretiliyor. Bir yakınım vardı. Hatırlıyorum ben daha o zamanlar yedi sekiz yaşlarındayım. <clears throat> Kuzenim.
Hı hı.
İşte anneannemle konuşuyoruz falan. Anneannem cennetten bahsediyor, cehennemden bahsediyor. Kuzenim böyle cehennemi duyunca ilk defa duyuyor tabii.
Hı.
Hiç şeylerinde, gündemlerinde böyle bir şey yok.
<laughs> Lügatlarında yok.
Böyle dehşetle koşup annesine gidiyor. Anne cehennem diye bir yer varmış. Kötü insanlar oraya girecekmiş falan filan. Yok yok kızım yok, öyle bir şey yok dediğini bizzat duydum böyle.
Duydum.
Şaşırmıştım.
Falan. Şimdi böyle bir ailede e, yetişti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Allah tanıtılmadı, peygamber tanıtılmadı, kitap, cennet, cehennem tanıtılmadı, yok sayıldı, hiçe sayıldı falan vesaire. Ama yarın Mevla'nın huzuruna çıktığında ben bilmiyordum, bana böyle anlatıldı. Bu bir mazeret olacak mı? Olmayacak. Niye? Bulacaksın.
Çünkü ona mesajlar gönderildi aslında.
Bulacaksın. Sana ikazlar yapıldı. Sana mesajlar gönderildi.
Gönderildi.
Sana anlatıldı. Ama sen bunları görmezden geldin.
<laughs> Keşfetine düştü.
Keşfetin ha.
<laughs>
<laughs> Bu bu sosyal medya var ya, kaderi çok iyi taklit ediyor.
Evet.
Keşfetine düşürüyor.
Düşürüyor adamı. Gündeminde ne varsa zihninden ne geçiyorsa düşüyor değil mi?
Aynen, keşfetine düşürüyor. Ama sen onu ne yapıyorsun? Hiçe sayıyorsun. Çünkü bak bu ya falan diyorsun, atıyorsun.
Nasıl Hmm, geçti olsun.
Ama orada da böyle süslü püslü cancanlı şeyleri gördüğün zaman onu tıklıyorsun. Artık o aşamadan sonra bu yazgının içerisinde olmak, annenin ve babanın seni ittiği bu yazgının içerisinde olmak senin tercihin haline geliyor.
Tercihin haline geliyor.
Ve sen bundan dolayı sorumlu oluyorsun, hesaba çekiliyorsun.
Evet. Evet.